Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün rengarenk cıvıl cıvıl bebek battaniyesi modeli anlatmayı düşünüyorum. Ben modeli her zamanki gibi böyle her renkten bir sıra koyarak rengarenk çalıştım. Ama bunun tek renkle yapılmış çeşitlerini görmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Videonun YouTube'da videonun alt kısmında sitenin ve Facebook sayfasının linkleri bulunmaktadır. Bu linklere tıklayarak da tek renkle yapılmış pek çok battaniye çeşidini görebilirsiniz. Burası modelimin arka yüzü. Başlangıç kısmı ve bitiş kısmı gördüğünüz gibi zikzaklı bir görünüme sahip. Orta kalınlıkta bebe ipleriyle modelimi çalıştım. Şöyle göstereyim tığ kalınlığımı da. 1.9 milimlik tığ kullandım. Tığımın ucu da bu kalınlıkta. Şimdi öncelikle zincir çekerek örgümüze başlıyoruz. Başlangıç zincirini bu tür tığ örgülerde biraz gevşek başlamanızı tavsiye ederim. Yoksa başlangıç kısmı daima örgünüzün toplar. Biraz bu şekilde gevşek çekerseniz örgünüz toplamaz. Şu şekilde bir tane zikzağım şu şekilde 12 tane zincirden oluşmakta. 12 zincir üzerine kurulmakta. Ama ben şimdi saymıyorum, rastgele çekiyorum. İki model üzerine anlatım yapmayı düşünüyorum. Şöyle hızlıca çekeyim. Yeterli sanırım. Şimdi hemen ilk zincire batıyorum. Biraz uzunca çektiğim ilmeğimi sık iğne örüyorum. Her zincire bir defa batarak bu şekilde devam ediyorum. Biraz sık iğnelerinizi gevşek bırakın. Çok sıkı sıkı yapmayın. 2 oldu. 3 4 5 6 tane. 6 tane sık iğnemi yan yana her zincire batarak yaptım. 2 tane arada zincir çekiyorum ve son battığım yere tekrar batarak bir tane daha sık iğne yapıyorum. Tekrar sayıyorum. 1 2 3 4 5 6 tane. 6 tane sık iğne yaptım. 2 zincir çekip bir tane sık iğneyi son deliğe tekrar battım ve 6 taneye tamamladım. Zincirden sonra 6 tane daha sık iğne yaptım. Devam ediyorum. Bir tane atlıyorum. İkinci zincire batıyorum ve tekrar 1 2 3 4 5 6 tane sık iğne yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Aynı son noktaya bir kere daha batıyorum. 1 2 3 4 5 6. Gördüğünüz gibi bu şekilde iki tane zikzak yapmış oldum. Bu iki model benim için yeterli olduğu için bir zincir çekiyorum ve örgümü ters çeviriyorum. Tekrar devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6.yı iki tane zincir çektiğim boşluğuma yapıyorum. Tekrar arada iki tane zincir çekiyorum. Aynı yuvaya bir tane daha sık iğne yapıyorum. Devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 tane. Bu sık iğne olduğu için aralarına girerken karıştırabilirsiniz. O yüzden saymanızı tavsiye ederim. 6 tane yaptıktan sonra bir tane atlıyorum. İkinci boşluktan devam ediyorum. 1 2 3 4 ve 5 taneyi bu kısmı yapıyorum. 6.yı daima iki zincir çektiğim deliğe yapıyorum. Arada iki tane boşluğum var. Aynı deliğe bir tane daha sık iğne yaparak başlıyorum. 1 2 3 4 5 6.yı şu son deliğe batarsanız örgünüzün kenar kısmı düzgün olacaktır. Bakın beyaz ipimle iki sıra bu şekilde sık iğne yaparak beyaz kısmımı tamamladım. Şimdi renkli kısmıma geçiyorum. Bu beyaz kısmı sadece bu başlangıç için bu şekilde. Daha sonrasında üzerinde şu uzun ilmekleri yapıyoruz. Hemen renkli ipimle ilmeğimin içerisinden bir kere geçiyorum ve bir zincir çekip örgümü ters çeviriyorum. Devam ediyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. 1 2 3 4 5 tane. Altıncıyı daima iki zincir çektiğimiz boşluğa yapıyoruz. Tekrar arada iki tane zincir çekiyorum ve aynı boşluğa bir tane daha sık iğne yapıyorum. Devam ediyorum. 2 3 4 5, 6 tane. 6 tane yaptıktan sonra bir tane atlıyorum. Şu bir tane deli atlayıp ikinciye devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane yapıyorum. Altıncıyı 2 tane zincir çektiğim boşluğa yapıyorum. Arada tekrar 2 tane zincir çekiyorum ve aynı boşluğa devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. şu en son sık iğneye girerek kenarının düzgün durmasını sağlıyorum. Bir tane zincir çekip örgümü tekrar ters çevirdim. Aynı şekilde 6 tane sık iğne yaparak burayı da tamamlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. iki zincir yaptığım boşluğa. Tekrar arada 2 tane zincir çekiyorum ve aynı boşluğa bir tane daha sık iğne yapıyorum. Devam ediyorum. 2, 3, 4, 5 tane. Bir tane boşluk atlıyorum. İkinciden devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Altıncıyı iki zincir çektiğim delik olan kısma batıyorum. Tekrar iki tane zincir çekiyorum. Aynı yuvaya bir tane daha yapıyorum. Devam ediyorum. 2, 3, 4, 5. Sonuncu sık iğneye batarak 6 tane yapıyorum. Renkli kısmını da bu şekilde tamamladıktan sonra tekrar beyaz olan kısmıma geçiyorum. Şimdi bu kısma kadar 4 sırayı aynı şekilde örüyorum. Asıl model bu kısımda şimdi yapılacak. İlmeğimi içerisinden geçiriyorum ve bir tane zincir çekerek geri döndürüyorum. Şimdi 1, 2, 3 tane sık iğneyi baştan yapıyorum. Başını doluyorum. Biraz sıradaki iki sıra sık iğne yapmıştık bakın. Birinci sırasına değil, ikinci sırasına. Şurası orta deliğim. Orta deliğimin yanındaki ilk sık iğneyi atlıyorum. İkinci sık iğnenin arasından giriyorum. Başını doladım. İkinci sıradaki beyaz kısmın ilk sık iğnesini atlayıp ikinci sık iğnesine giriyorum. Ve çektiğim ilmeğimi biraz uzatarak örüyorum. 1, 2. Daha sonra devam ediyorum. Kaldığım yere batıyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar başını doluyorum. Bu sefer deliğimin yanındaki son sık iğneye girerek aynı şekilde iki defa da trabzanımı biraz uzatarak örüyorum. İkinci trabzanımı yaptıktan sonra bir tane daha sık iğne yapıyorum. İkinci sık iğnemi ise iki zincir çektiğim delikli olan kısmı yapıyorum. Arada iki tane zincirim var. Aynı yere bir tane daha sık iğne yapıyorum. Devamında ikinci sık iğnemi yapıyorum. Bu taraftaki modelin aynısını diğer tarafa uyguluyorum. Başını doladım. Bu defa ortadaki deliğimin sonrasındaki ilk sık iğneyi atlayıp, pardon, ilk sık iğne ve ikinci sık iğneye giriyorum. Başını doladım. Burası deliğimden sonraki ilk sık iğnem. Giriyorum ve iki defa da trabzanımı örüyorum. Kaldığım yerden bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar başını doluyorum. Hemen yanındaki sık iğnenin arasından geçiyorum ve iki defa da trabzanımı örüyorum. Ondan sonrasında 1, 2 ve 3 tane daha trabzanım yapıyorum. Bir tane atlıyorum, ikinciye giriyorum. Devam ediyorum. 1, 2, 3 tane sık iğnemi yapıyorum. Aynı şekilde başını doluyorum 3 sık iğneden sonra. 2 sıra beyaz ipimle sık iğne yapmıştım. İlk sırasına değil ikinci sırasına şu ortadaki delikli kısımdan sonra bir ikinci sık iğnenin arasına giriyorum. Başını doluyorum. Bakın burası orta bölümü sayıyorum. 1, ikinci sık iğnemin arasına giriyorum. Ve biraz uzunca ördüğüm ikili trabzanımı yapıyorum. Daha sonrasında yanına devam ediyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar başını doluyorum ve bu defa hemen yanındaki Sık iğnemin arasına giriyorum. Çektiğim ilmeğimi iki defa da trabzan örüyorum. Devam ediyorum. Bir tane daha sık iğne yapıyorum. İkinci sık iğnemi iki zincir çektiğim boşluğuma yapıyorum. İki tane zincir yapıyorum. Aynı boşluğa bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane daha sık iğne yaptıktan sonra iki sık iğneden sonra bu defa modelimizin diğer tarafını yapıyorum. İlk başlangıçtaki sık iğnenin arasından çıkarttığım ilmeğimi ikili trabzan şeklinde örüyorum. Hemen yanındaki deliğe tekrar batıyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar başını doluyorum. İkinci sık iğnemin arasından bir tane ilmek çekiyorum. İkili trabzan olarak örüyorum. Devam ediyorum. 1 2, sonuncuyu en son ilmeğin içerisinden alarak 3 tane olarak tamamlıyorum. Burası ilk başlangıç sırası olduğu için sadece sık iğne şeklinde ördük. Ama bundan sonraki beyazlar daima aynı bu şekilde yaptığım gibi yapılacak. Şimdi bir tane zincir çekip örgümü ters çevirdim. Devam ediyorum. 1 2 3 4 5. Altıncıyı boşluğa yapıyorum. Arada iki tane zincirim var. Aynı boşluğa devam ediyorum. 1 2 3 4 5 ve 6 tane. Bir tane atlıyorum. Bir tane atlıyorum. İkinciden devam ediyorum. 1 2 3 4 5 ve 6. tepe kısmına yapıyorum. İlk başlangıçta bu kısımda ikişer tane de trabzan yaptığımız için sayıları burada biraz daha artmış olabilir. Bakın gireceğiniz yerlerin tepeleri artmış olabilir. Bu kafanızı karıştırmasın. Daima dediğim gibi sayarak yapın. İki zincirden sonra aynı yere bir tane daha sık iğne yapıyorum. Devam ediyorum. 2 3 4 5 ve 6 tane. Tekrar renkli ipime geçiyorum. Bir zincir çekip örgümü ters çeviriyorum. Bundan sonrası aynı şekilde devam etmekte. Devam ediyorum. 1 2 3 4 5 tepe kısmına batıyorum. 6. Arada iki tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya devam ediyorum. 1 2 3 4 5 ve 6 tane. Bir tane atlıyorum, ikinciden devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6. tepe kısmına giriyorum. Aynı ilk başlangıçtaki gibi iki sırayı da bu şekilde devam ederek renkli sıramızı bitiriyoruz. İki sıra renkli olan kısmımı tamamladım. Şimdi tekrar beyaza geçtim. Bir zincir çektim, devam ediyorum. 1 2 3 tane sık iğnemi yaptıktan hemen sonra başını doluyorum. 1 2 sıra bakın. Birinci sıraya değil, ikinci sıradaki orta deliğin 1 2 tane yanındaki oluyor. İkincinin arasından şu şekilde giriyorum. Çektiğim ilmeği biraz uzatarak ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar başını doluyorum. Bu sefer iki zincir çektiğimiz deliğin hemen yanındaki sık iğnenin arasından geçerek bir tane daha trabzan yapıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Bir tane sık iğne yaptım. İkinci sık iğneyi iki zincir çektim, tepeye yaptım. İki tane zincir çekiyorum. Aynı yere bir tane daha sık iğne yapıyorum. Hemen yanına ikinci sık iğnemi yapıyorum ve başını doluyorum. Deliğin hemen yanındaki ilk sık iğnemin arasından bir ilmek çekiyorum. İkili trabzan olarak örüyorum. Sonrasında bir tane sık iğne yapıyorum ve tekrar başını doluyorum. Hemen yanındaki sık iğnenin arasından ilmeğimi çekiyorum. İkili trabzan olarak örüyorum. Devam ediyorum. 1 2 3 tane daha sık iğne yaptıktan sonra bir delik atlayıp ikinciye batıyorum. 1 2 3 tane. Başını doladım. Bir tane atlıyorum. Deliğin kenarındaki ikinciye batıyorum. Biraz uzatarak ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra bir sık iğne yapıyorum. Tekrar başını dolayıp hemen yanındaki sık iğnenin arasından ilmeğimi çekerek ikili trabzanımı yapıyorum.
Bir tane sık iğne yapıyorum. İkinciyi iki zincir çektiğim boşluğa yapıyorum. Tekrar iki zincir çekip aynı boşluğa bir trabzan yapıyorum. Yanına ikinciyi yapıyorum. Başını doladıktan sonra hemen devamında bakın iki tane yapmıştım. Devamındaki sık iğnenin arasından giriyorum ve uzattığım ilmeğimi ikili trabzan olarak örüyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Hemen yanına girerek ikinci ikili trabzanımı yapıyorum. Ve devamında 1, 2, 3 tane sık iğnemi yapıyorum. Bundan sonraki beyazlar dediğim gibi hep aynı şekilde örülecek. Renkli kısımda zaten sadece alt altı girerek devam eden aslında gayet basit bir model. Şu arka kısmında tekrar gösterelim. Bir zincir çekerek geri döndüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6. daima iki zincir çektiğimiz boşluğa yapılacak. Tekrar iki zincir çekiyorum. Aynı boşluğa devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane. Bir boşluk geçiyorum. İkinciye batıyorum. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane. Altıncıyı tepe kısmına yapıyorum. Facebook'ta takip etmek istiyorsanız Şerife'nin Örgü Dünyası sayfama girerek beğen butonuna basmayı unutmayın. 100.000'in üzerindeki olan sayfa bana aittir. YouTube kanalım ücretsizdir. Abone olarak destek verebilirsiniz. Aynı şekilde altıncıyı kenar kısmına yaparak tamamlıyorum. Tek renkte de gayet şık olan bir model. Gördüğünüz gibi her sırasına bir renk verilerek yapılan model de gayet çok güzel oldu. Dediğim gibi her renkte yapılmış halini görmek için YouTube'da videonun alt kısmındaki siteye gitmek için olan linke tıklayarak aynı isimdeki yazıma ve diğer modellerime ulaşabilirsiniz.